Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Detroit'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle oyunumuza giriş yapalım. Devam et dedik. Görmüş olduğunuz üzere Detroit'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Our broadcast is all over the news. Now humans know.
En son Kara karakteriyleydik.
It was a mistake to reach out to them. They'll never negotiate with their slaves. We should have shown them that we're prepared to fight.
Violence is never the answer.
Bunlar konuşuyor.
Dialogue is the only way. I'm sure the humans will listen to us. Simon paid with his life.
Simon gave his life for our cause.
What difference does that make?
He's a hero. He died for the revolution, and he won't be the last.
I don't want a revolution that spills blood.
Then live as a slave. Because if you're not willing to fight for your freedom, maybe you don't deserve it.
North, don't you That's enough!
Aa, biz geldik. Ya bence savaşarak değil de bunu anlaşarak yapmamız lazım.
And now what are we gonna do?
Savaşmak mantıksız. Dünya zaten insanların dünyası. Biz sonradan gelip işgal mi edeceğiz?
There are five CyberLife stores across Detroit.
Ne yapacağız?
At two A M, no violence. We free our people and get them out of there before the police come. This is a night our people will remember.
Devrim başlıyor. <laughs> Marcus da çok karizma.
I've been waiting a long time for this.
North'a bak, uzun zamandır bu anı bekliyormuş. Bakalım bu bölümde güzel işler olacak.
Careful.
Evet, dikkatli ol North. Koşmalara bak ya. Otobüs.
The store's over here.
Hı hı, mağazaya gidiyoruz. Bu ne lan? Arabalar var mağaza. Dönüştür mesela.
You're free.
Böyle böyle robotları şey yapacağız demek. Kendimize çekeceğiz.
That's what we are to them. Just merchandise on display in a shop window. Soon they'll know what we really are. Let's get them out.
We'll stick to the plan. We'll neutralize the alarm systems and secure the area. There's ten minutes until all our teams attack.
Aa, robotlar çalış. Tamam, bu robotları dönüştürürüz gene. Atla bakayım. Dönüştür şunu. Özgürsün.
You're awake now. Go to Jericho.
Diz çök bakayım şuraları. Bir şeyler yapacağız artık. İç döngü oluşturuldu. Şimdi dükkana gireceğiz.
Marcus, watch out.
Ne oldu lan? Saklan. Ha, polis robot. Ben de polis sandım lan. Polis robotuymuş. Bu North ikidir hayatımızı kurtarıyor ha.
Nice job, Marcus.
Borçluyuz buna.
A surveillance drone.
Ya şunları...
We need to get rid of it.
Aha.
It won't be easy to reach.
Lan.
We are superior to them, but they are our masters? That's about to change.
Şu robot çalışmasın ya. Bunu da dönüştürelim. Jericho'ya git.
You're awake now. Go to Jericho.
Başka... Gördüğümüz bütün robotları dönüştürüyoruz. Bir şey yapıyoruz, bakalım ne yapıyoruz. Ha, yolu mu kapatıyoruz? Yolu kapattık. Araba gelme lan.
There. Nobody should bother us now.
Drone'a müdahale edecekmişiz. Bakalım başka. Daha çok şey var ya. Bak bakayım. İçeride robot lan.
You'll soon be with us.
Enteresan. Bir çık ya. Burada ne var? Bunu dönüştür.
You're free.
Bakayım. Ne oldu? Ha, robot vardı. Polis robotu. Nerede o? Bak onu yok etmedik. Başka bir yere mi gitti acaba? Aa, burada. Analiz et. Rotayı yeniden oluştur. Devriye rotası hesaplandı. Simüle et. Yanlış konum. Oğlum çok detaylı be. Simüle et. Burada yanlış herhalde. Evet. Ya üçüncü ya dördüncü. Bura. Simüle et. Burada yanlış. Tamam, dördüncü. Uğraştırdı oyun biz. Dördüncüdeymiş mi? Burası. Buradan tepesine atlayıp drone adadan ulaşabilir. Ulaşabiliriz. Hemen yapalım şunu. Kontrol et. Ön oluşturma. Böyle, böyle. Sonra yukarı değil mi? Buraya. Onu tırmanacaksın. En sonunda robotun kafaya atlayacaksın. O yumruk çakıyor. Çok iyi. Tırman bakayım. Hadi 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 hadi. Vur ağzına. Lan.
You are committing a class three offense. This infraction is being reported to the police.
Hayır.
Stay where you are.
Helal lan.
What's wrong with you? Are you doing it on purpose?
If you think you can do better, then be my guest.
Oh, I thought you could handle a drone without alerting every cop in the city. I guess I overestimated you.
Eyvah.
Shit.
Oğlum ya, müdahale edemedik ya.
They're coming, Marcus! Marcus!
We gotta go.
Görevi terk et.
What? We can't just leave our people behind.
It's too late. If we stay here, we're gonna get shot. North, our people need us alive. There's nothing else we can do.
Marcus!
Gel artık.
Marcus, we did it. All teams succeeded. Our people are free. We're heading back to Jericho.
Shit! We screwed up. Our people are still prisoners in that fucking store, and it's all our fault.
No, it's my fault. I messed this up. At least our other team succeeded.
How could you get this so wrong? I thought you knew what you were doing.
I did what I could. I'm sorry that's not enough for you.
Oğlum ya, tuşa basamadım ya.
No, it's not enough. This is a war we're fighting with the humans. If we fail, they'll destroy us. The fate of our people is in your hands. You have to succeed. You have no choice.
Sıkıntı kardeşim ya. Çuvalladık vallahi. Evet. Kaçmaya karar verildi. Çok kötü oynadık ya. Çok kötü oldu. Evet, videomuz on beş dakika olmuş. Bu videodan da bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.